TikTok'ta işte Uzi açıklamalar yapmış falan filan. Gene muhabbeti dillendirmişken ben o zaman ben de konuşayım. Ben bu arada ben olsam dillendirmezdim tekrardan bu konuyu. Yani derdim Orkun'a bu konuyu bunu koymayalım derdim ama canı sağ olsun. Madem dillendirdi ben de o zaman söyleyeyim. Şimdi bu çakal muhabbetinde, kesit muhabbetinde ilk gördüğümde biz İbo ile beraber Bursa Inferno'daydık, tamam mı? Biz gördük bunu, ben Utku'ya mesaj attım. Dedim ki kardeşim sana dedim yakışıyor mu dedim böyle bir muhabbet. Dedim benim sana dedim bir yanlışım mı oldu gibilerinden. Ondan sonra dedim sen bizi nasıl bir pozisyona sokmak istiyorsun karşılıklı diye sordum. O dedi ki sen nasıl bir adamdın ve nasıl bir adam oldun işte çakala sen ana bacı sövmemiş miydin? İşte hani dövecektin işte beynimden vurulmuşa döndüm işte muhabbet böyle olunca diye. Sonra biz orada konuyu dedim bak böyleyken böyle çocuk çünkü bak o zaman Çakal Eskişehir'de bunlar Instagram'ları patlatan bir tayfayı dar rap bile yapmıyordu. Fandı yani, tamam mı? Bana uyuz olup böyle bir ses kaydı çıkmış. Bu sonradan bana geldiğinde çocuk artık yalvar yakar 3-4 yıldır benden özür diliyor. Program program çıkıp özür diliyor. En sonunda kıramayacağım bir insan İbo dedi ki kardeşim yapma dedi amına koyayım bunu. Barış dedi, ben de adamla barıştım, tamam mı kardeşim? Ondan sonra biz Utku'yla böyle böyle bu konuyu konuştuk, buluşacağız diye anlaştık. Ondan sonra o Londra'daydı işte buluşamadık. Bu sefer benim Almanya'dan kuzenlerim geldi, buluşamadık. Üçüncü gün buluşacağımızda ben aradım Utku'yu, müsait değilim dedi, arayacağım dedi. Yazdım, cevap vermedi, buluşamadık. Ha ben niye canlı yayında biz Utku'yla konuştuk hallettik diye söyledim. Çünkü başında söylediğim gibi biz konuyu artık aramızdaki sıkıntıları konuşup halletmeye getirdik. Yoksa dedim ya bizi nasıl bir pozisyona nereye sürüklüyorsun diye. O konuyu oradan ayırdık, anladın mı? Yani ben Utku'yla aslında bakarsanız barışacağımı düşünüyordum. Ama olmadı, nedenini bilmiyorum yani. Utku kendisiyle mi alakalı, çevresindeki insanlarla mı alakalı bir kurukluğu var kardeşim, anladın mı? Bilmiyorum. Yine canı sağ olsun diyorum. Genel olarak neye sinirim bozuldu onu söyleyeyim. Bu rap sayfalarının altında arkadaşlar böyle sürekli bir edit çıkarma işte yorumlar, bakın arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ben 50 defa özür diledi ve barıştım. Bak ben o zamanlar Emirhan'ı vuracaktım. Şimdi bak yine tekrar gitmiş olsun, çocuk vuruldu. İlk hastaneye gidenlerden bir tanesi bendim. Hayat böyle bir şey, tamam mı? Ve ben gün geçtikçe her gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum, değiştirmeye çalışıyorum ve değiştirdiğimi düşünüyorum bir nebze. Çünkü inanın ki bana hak eden hakkını verme konusunda çok yetenekliyim yani. Tamam mı? Rap kadar yetenekliyim diyeyim size. Yani benim bir tane cezam uyuşturucu falan değil. Onu size söyleyeyim yani. Ki bundan dolayı da çok pişmanım. Bununla övünmüyorum. Bu benim aile hayatımı bile etkiledi. Hani hayatımın en birinci noktasındaki sıkıntım benim bu olaylarım. Anladın mı? Ama kendimi değiştirmeye, geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden hani bu tarz şeylere, polemiklere beni sokmayın. Beni hani <clears throat> editlerde altta işte şöyle böyle yazıyorsunuz. Kardeşim beni bilen biliyor. Benim çevremi bilen biliyor. O yüzden ben kimseye kendimi şey yapmak, ispat etmek durumunda değilim. Anlatabiliyor muyum? Bu editlerden meditlerden salın. Bakın ben şarkı sözlerimde bile onu vuracağız, onu şey yapacağız, edeceğiz diye bir insan değilim.
Böyle bir iddiam yok. Ben kendimi değiştirdim, geliştirmeye çalışıyorum. Artık bu saatten sonra ben dostluğun 10 numara bir şey olduğunu anladım arkadaşlar. Anladın mı? İnsanlara kurulmak yerine birlik olmanın, mütevazi olmanın, saygı göstermenin her zaman çok daha fazla işe yaradığını ben anladım. Dediğim gibi ben Utku'nun yerinde olsam Orkun'dan rica ederdim. Derdim ki hani bu soruyu geçelim çünkü biz hani yani biz seviyorduk Utku'yla birbirimizi. Ben söyleyeyim size, onun da bana o kadar kırılmasının sebebi o. Benim de ona kırılma sebebim bu. Ama bir şekilde hani hayat bizi yollarımızı kesiştirmiyor. Yapacak bir şey yok. Ben tekrar mesela kırıldım şu anda o konuyu tekrar dillendirdiği için. Dediğim gibi hani bu canlı yayında anladın mı? Bu Utku'ya bir canlı yayın değil, herkese bir canlı yayın bu. Hani çünkü ben benim üzerimde böyle bir algı yaratmaya çalışılıyor ya, hani Ati çok değişti, işte Ati, işte eski Ati nerede, işte şöyle böyle. Abi ben eski Ati değilim, tamam mı? Bunu kabul ediyorum. Ben daha kendimi vizyonlu birine dönüştürmeye çalışıyorum. Daha hırgürden uzak durmaya çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ondan dolayı bırakın, daha siz de bak, siz de negatif enerji saçmayın, anladın mı? Bu salak saçma yorumları yapmayın. Herkes kendi hayatına baksın, neşeli olsun. Süper, ben herkesin iyiliğini istiyorum. Emirhan'ın da, hepsinin, Uzi'nin de, kim, herkes iyi olsun abi. Benim herkes kendi işine baksın diyorum arkadaşlar. Böyle sinirlendim yine uçakta. <laughs> Gördüm muhabbeti, şey oldum ya. Bu böyle bu tarz editlerde gözükmek istemiyorum arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu işte. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?